Spin Punch Run başlıyor.
Evet canlar, bugün yine çöp adam olacağız ve yumruklarımızı güçlendirerek düşman çöp adamların hepsini yeneceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi dostum efsane bir oyuna başlıyoruz. Bak oyunumuzdaki amaç ne biliyor musun? Böyle dönmek. Döndükçe döndükçe daha da güçleniyorum. Yumruk alıyorum dostum, onu da kaçırmayacağım.
Ay vuramadım.
Bak bu çöp adamların arasına gireceğim.
Şuna hepsini dön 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 dön. Ambulans, biz bunları alın.
Aynen bak oradan ambulansa gidiyorlar direkt. Şurada artı 10'u alalım.
Ay, alın bunları.
Ve şimdi sanırım şey de bu, bak ne kadar gidebileceğim.
Oh, yeah.
Ay ay bize üzerimize atlayıp yendiler ya bizi.
Aa, biz dövdüler bizi aynı.
<laughs> Burada power güçlendirebiliyoruz. Arm length güçlendirebiliyoruz. Spin speed güçlendirebiliyoruz canlar.
Burada şey yok mu? Range range.
Bence rate.
Burada range range.
Rate yok dostum. Burada hız alabiliyorum bak.
Range.
Burada dönme hızı alabiliyorum.
Oo.
Çok güzel, hepsini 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 hepsini.
Uy.
Bunu hiçbirini bırakmayacağım.
Hepinize vururum. Hepinize vururum.
Onlar dediğin gibi ambulansa gidiyorlar direkt dostum.
Düşük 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 düşük. Alın bunları, alın alın alın.
Güzel güzel. Burada sanırım dönme hızımız canlar etkiliyor. Artı 20'yi açtık mı? Mükemmeliz.
Hep mi polisler alın bunları alın diyecek.
Şu an biraz önce 37'ye kadar gitmişiz. Burayı geçer miyiz? Ay.
Ya yine dövdüler bizi ya.
Direkt atladılar canlar üstümüze. <laughs> Güzelmiş oyunun mantığı.
Sen bizim çocukları dövmüşsün diyerek geldiler.
Heh, aynen öyle geliyorlar ve gördüğünüz üzere eldivenimizi güçlendirdik canlar. Pat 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 pat.
Oo, düşük, düşük, düşük.
Güzel, buna da pat pat, buna da pat pat.
Al sana düşük. Sen 14 büyümüşsün.
Buradan birazcık güç alalım. Ya onlar her çarptığında mesela güç de artıyor. Görüyor musun? Artı 30 falan aldık.
Kollarımız da uzuyor.
Bazılar dönme hızı, bazıları da aynen bak arm size dediği de kol uzunluğu. Baksana bayağı uzat.
Oo.
Artık bıraksam da canlar bu herkese var ya çat çat çat, eldiven de değişti.
Var ya. Şimdi sizin hepinize bir tane vuracağız.
Güzel güzel güzel. Ya bunu rahat bir şekilde yenmem lazım. Güzel canlar, güç de aldık.
Ay geçemedik onu.
Aldık bence, alamadık mı?
Açtın mı? Hayır, artı 30 açamadık.
Güzel. Artı 30 alamışız. Burada rahat gidebilmemiz lazım canlar ya.
Hop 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 hop.
Burayı geç, burayı geç, burayı da geç. Burayı geç, dayan.
Ay.
En son ama çok tatlı olmuş. Hepsi üstümüze <laughs> atlıyor. Güzel dostum, güzel. Devam edebiliriz. Buradan kol uzunluğunu da güçlendirelim. Dönme hızımızı da güçlendirelim. Bak bak kol uzunluğu dostum, gördün mü?
Geliyor. Evet.
Kolun uzuyor burada. Hop hop. Çip çip.
Hani bir tane İstanbul'da boksör varmış da kavgaya giriyorlardı boks.
Aynen. Yabancı işte o dostum.
Yabancı boksör hepsini dövmüş ya.
<laughs> Biz de onun gibiyiz bak, görüyor musun? Hop değişik değişik eldivenler falan alıyoruz da.
Gelmeyin buraya. Sizi pembikler.
Bunlar çarpar bence hepsine diyordum. Ay çarptı, onu da aldım. Son anda aldım canlar.
Aynen, iyi aldın.
Güzel. Güzel.
Sizi pembikler.
Bunun 87 gücü varmış mesela.
Ama biz çok güçlüyüz. İki vuruşta çak çak.
Tabii dostum biz kendimizi aşırı güçlendirdiğimiz için rahat bir şekilde yenebiliyoruz. Artı 20'yi aç bari ya. Güzel.
Ya biz 30'u ne zaman göreceğiz?
Bilmiyorum da bak mesela 68'e kadar gidebilmişiz. Bayağı ileri gidiyoruz canlar. Değil mi? Çözdük biz bu oyunu, çözdük. Bir daha, bir daha.
Şöyle şey var ya, soğan makinesinin dönüyor kesiyor ya.
Heh, aynısı dostum.
O da bütün soğanları kesiyor.
Biz de öyleyiz. Biz de çöp adam biçiyoruz.
Oo, level 4 eldiven miydi?
Evet, onu alabilirdik de bu ne? Aa, burada arttırıyor muyuz?
Neden almadım? Oo, oy, oy, oy.
Çok güzel. Mantığı çok güzel yapmışlar.
Onları vura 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 vura.
Buradan bir de ekstra dönme hızı aldık.
Güzel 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 güzel.
Dön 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 dön. Çok iyi.
Ha, şu an zaten ortada duracağım canlar. Rahat bir şekilde hiçbir şey yapmadan da herkesi indireceğiz ya.
Hop hop hop.
Bak güzel.
Evet.
Daha ne kadar büyüyebilir ki kolum?
Böyle bu kadar hepsini.
Şu an tamamını zaten sardık canlar. Hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Ortada durmamız yeterli. Daha da hızlı aldık. Şu an inanılmaz seri gidiyoruz bak. Görüyor musun?
Evet 30 ya.
Başım döndü.
30 ya.
30'u açamıyoruz da burada bence 100'e kadar falan gideriz dostum. Yaklaşmayın, yaklaştırmayız kimseye.
Ya döveriz sizi. Sizi birer tur döveriz.
Ay niye öyle oldu?
Ya niye gidemiyoruz?
Çok gidemedik. Canlar ben normalde daha fazla gideriz diye planlıyordum. Çok da gidemedik.
Neden mi?
Güzel. Burada gücümüzü arttıralım. Daha güçlü olsun. Eldivenimize bak. Eldivenimiz çok ters.
Çok harika.
Güzel dostum.
Şey sofra bezine benziyor.
<laughs>
Çok harika bir tarzı var gerçekten. Çok iyi.
Güzel, buraya da buraya da. Hiçbirini kaçırmamamız lazım. Ay şurayı çok kötü yapmışlar.
Ay parayı kaçırdın.
Parayı kaçırdım mı?
Parayı kaçırdın.
Bunu da bunu da bunu da.
Para bizim için çok önemli.
Ha düştükleri zaman parayı toplamazsam gidiyor mu?
Evet.
Onu bilmiyordum ben. Ona hiç dikkat etmiyordum daha doğrusu canlar.
Ya gördün mü?
Onu toplayalım.
Al sana 3, al sana 5, al sana 10.
Bayağı dönme hızı aldık. Güzel güzel. Şu paralar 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 hepsini topla dostum.
Ya ama 20'yi açmadın hacı. Sen de onu almadın hacı.
Onu da mı almadım?
Onu da almadın.
Şu an o zaman burada bir yerde üstümüze çullanacaklar.
Şuna yani. Gelin tamam dövün bizi ya.
Ya ben 100'e geçeriz diyordum canlar. Geçemedik, kaldık ya. Burada niye arttıralım dostum? Dönme hızımızı arttıralım ya. Dönme hızı bak burada raid.
Right.
Raid burada ekstra kol aldık. 3 kolumuz var.
Oo çok iyi. 3 kollu dev.
Mükemmel canlar. Artık bence oyunun sonunda pervane falan oluruz. Uçuyormuşuz direkt.
Ya olalım ya. Bir kere de oyunun sonunu görelim ya.
Mesela ekstra kol diyordum. Bak bir tane daha geldi ekstra kol. Oyun bir de kalsa ya. Bir sonraki bölüm gitmese.
Yani hepsi bizde kalsa ne olur ki?
Canlar 4 kollu olduk. <laughs>
Dört kollu diye çok hoş bir şey söylemezler ama yine de sen bilirsin.
Güzel güzel güzel. Mükemmel gidiyoruz ya. Güzel gittik dostum.
Ne güzel vurduk ama.
Mükemmel.
Ya şu 30'u verin bir ara ya.
O 30'u niye alamıyoruz dostum?
Açtırmıyor.
Mesela burada benim 100'ü falan geçmem lazım. 4 tane kolla gidiyorum ya. Baya ilerle ilerle ilerle. Güzel güzel mükemmel.
Evet, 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 evet.
Çok para gelecek. Çok para gelecek. O turuncu eldiveni alacaktım ya.
Ya!
Canlar çok para geldi. Bunun avantajını kullanalım bence. Hemen güçlendirmelerimizi yapalım.
Yap.
Bunu da güçlendirelim. Bir daha dönme hızı.
Yap.
Mükemmeliz dostum.
Ya eldiveni de güçlendirebilirdin.
Güzel. Power mı?
Neden paranı harcamadın?
Power güçlendirebiliyorsak power da güçlendirelim.
Evet.
Şu paraları da alayım ya, ben paraları unutuyorum hep böyle.
Lütfen. O kadar dövüyorsun yani.
De o.
Ya harcadığın enerjinin şeyine karşılığını vermen lazım.
<laughs> Bu paraların hepsini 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 hepsini. Buradan dönme hızı alacağız bayağı. Bak bak çok iyi.
Çat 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 çat.
Artık Beyblade gibi dönebiliyorum canlar. Buradan da biraz güç alalım.
Evet, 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 evet.
Mükemmeliz.
Size var ya bir yumruk daha oraya gidersiniz ha.
İndiririz, göndeririz size. <laughs>
Ya 30 yine vermedi ya.
Ay az kaldı canlar ya. 30 da açacağız. Güzel.
Hop birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra.
Ama şu ekstra kollardan gelseydi mesela bundan daha fazla yapardık. Çok gitmeyecek. Bak yaklaşıyorlar bize, direkt bayıldık.
Hep bizi dövüyorlar.
Yapacak bir şey yok. Güzel.
Hep bizi dövüyor.
Ben oyuna bayıldım. Oyunun tarzı çok güzelmiş canlar. Ekstra kol gelsin ya. Şunu mu diyorsun? Eldiveni mi güçlendirelim? Güzel.
Evet.
Aa, eksiyle başlıyor. Artık zorlamaya başladı. Güzel. Kolumuz bayağı geniş. Şu paraları alalım.
Wow.
Şunları, şunları, şunları.
<laughs>
Orada bir eksiye mi döndü?
Evet, bir eksilik yer var sanki.
Niye eksi gitti? Niye eksi oluyor? Aa, üstünde gösteriyormuş. Eksi 10, eksi 10 gidiyor. Bak gördün mü?
Evet.
O çok tehlikeli canlar. Ben de ikisini birden alabileceğiz sandım. Bir daha onlara dikkat edin.
Hayır.
Bak bu da mesela eksi eksi gidiyor. Ve artık çöp adamların gücü çok fazla, yenemiyorum. Farkında mısın?
İşte o yüzden senin de eldiveninin güçlenmesi lazım.
Ay aynen, eldivenim de güçlenmesi lazım canlar. Bence oyun artık daha zor bir konuma gidiyor.
Nasıl gideceğiz oraya?
Hiç bilmiyorum. Bak burada mesela çok ilerleyemeyeceğiz. Çünkü bu çöp adamlar da güçlendi.
Ay.
Oyun kademe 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 zorlaşıyor canlar. Ve biz nerede güçleneceğiz bilmiyorum. Güzel, bunu güçlendirelim. Bunu da güçlendirelim. Güzel.
Her şey free'ye dönüyor ya.
Bak mesela bunun ikisini alamıyor muyum ya?
Hayır, tekini seçmen gerekiyor.
İkisini birden alabilseydim. Şu ekstra kol veriyordunuz. Şu ekstra koldan verseniz bir daha.
Ne oldu bizim iş? Ekstra kol falan veriyordunuz.
Aynen dostum ya.
Ne oldu size?
Ha, şu artıymış. Şunu alayım. Güzel.
O ne ara eksiye döndü?
Ya hayır, üstlerinde yazıyor bak eksi diye dostum. Mesela şu artı 7 artı 7 veriyormuş, görüyor musun? Buradan geçmek daha mantıklı. Aa, bak onlara çok dikkat etmek lazım. Canlar şu üzerinde yazan artılara göre gitmemiz gerekiyor. Bak gördün mü? 80 oldu mesela, aşırı ilerledik.
Evet.
Biz onlara hiç dikkat etmiyorduk.
Tamam yeter ama onu da veremedik ki. Onu da alamadın ya.
Bence de ondan da geçemedim ben. Güzel pıt pıt pıt. Hadi şu turuncu eldiveni alsaydık ya oyunun sonunda. Onu da alamadık.
Ya birçok eldiven var zaten.
Şu turuncu ama en güçlüsü bence dostum. O turuncuyu almamız gerekiyor. Güzel. Bir tane daha bunu güçlendireyim dostum. Bu ne?
Eldiven. Ay ben de bir...
Bu eldiven değilmiş işte, sevinip eldiven hoş geldin diye üzerine koşarken pata pata bize vurdu bir tane.
Aynen yani. Senin ağacını yücünü dağıtırım dedi.
<laughs> Bu artıya da artı demiş.
Ben de zannediyorum ki güzel bir hediye gibi.
Artık daha da zorlaşıyor oyun. Ama çift eldiven bir kere verdiniz, bir daha vermiyorsunuz mesela.
Evet.
Niye?
Niye? Hadi cevap verin.
Hem dostum biz çift eldiven istiyoruz.
Hadi.
<laughs>
Hadi cevap verin. Vermiyorlar.
Canlar bu artı 4 artı 4 artıya çeviririm herhalde ya.
Oy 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 oy.
Güzel. Aa, iyi çevirdim. Bunu da çevir dostum. Güzel.
Bunu da çevir bir tane. Buna da bir tane. <laughs>
Herkese herkese herkese. Artı 20'yi aldık da bu çift eldivenler gelmediği sürece bizim işimiz çok zor. Burayı falan yani kesinlikle o rekora gidemem çünkü o rekoru 4 eldivenle birlikte yaptık.
Yazık bize. Atlamayın üstümüze.
Yani. Bak ekstra diyor para verirsen diyor senin de güçlenmene izin veririz de diyor. Hadi bakalım, tahta falan kapattılar artık.
Hop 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 hop.
Güzel ama artık hızlı açıyoruz dostum. Biz de güçlenmişiz.
Evet.
Eldivenlerimiz de güzel. Mükemmel gidiyoruz canlar.
Bak şurada iki tane kapı var ya dostum şimdi. Üzerinde artı 4 yazana gitmem lazım. Görüyor musun? Çünkü o artı 4 artı 4 artıyor.
Evet.
Daha fazla şey alabiliyorum. Yani seçimi doğru yapmam lazım. Güzel paralar da topladık.
Wink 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 wink.
Buradan dostum biraz kolumuzu büyütebilirsin. Hop. Kolumuz tamamen büyüdü. Şu paraları da alayım dostum. Ay paraları alayım derken kaçırdım. Artı 20'yi aldık. Canlar bilmiyorum ya, o 4 koldan bir daha vermediği için o rekora kadar bir daha gidemeyeceğiz. Bakalım burada nerede kalacağız? Çok gidemeyeceğiz. Geldiler.
Hadi.
Böyle 150-160'a kadar 180'e kadar anca geliyoruz.
Ve ay.
Bence oyun aşırı tatlıydı. Biz oynarken bayağı eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.